Akademisyen, meslek odası temsilcileri ve alanında uzman kişilerden oluşan Boğaçay Bilim Kurulu, Boğaçay'ın sorunlarını, çözümü ve gelecekle ilgili konuları yine yerinde inceledi. Bilim Kurulu'na Büyükşehir Belediyesi'nin Boğaçayı üzerinde yapacağı rekreasyon çalışmasının sunumu yapıldı.
Antalya Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde akademisyenler, meslek odaları, sivil toplum kuruluşları ve alanında uzman kişilerden oluşan Boğaçay Bilim Kurulu çalışmalarını sürdürüyor. Çeşitli zamanlarda bir araya gelen ve yapılan çalışmaları değerlendiren Bilim Kurulu sahada incelemelerde bulundu. Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı Lokman Atasoy başkanlığında bir araya gelen Bilim Kurulu, Boğaçayı'nda yapılan çalışmaları yerinde gördü. Bilim Kurulu üyeleri Boğaçayı'nı gezerek son durumu ele aldı. Bilim Kurulu üyeleri daha sonra Başkan Danışmanı Lokman Atasoy başkanlığında toplantıda bir araya gelerek sorunları, çözümü ve yapılan çalışmaları değerlendirdi. Toplantıda Başkan Danışmanı Şehir Plancısı Alper Gökçay, Bilim Kurulu üyelerine Büyükşehir Belediyesi'nin Boğaçayı üzerinde yapmayı planladığı rekreasyon çalışması hakkında sunum yaptı. Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Jale Korun, Boğaçayı'nın Antalya için çok önemli olduğuna vurgu yaptı. Bilim Kurulu üyeleri ve Antalya Büyükşehir Belediyesi Boğaçayı'nda ortaklaşa bir çalışma yaparak Boğaçayı'nın geleceği hakkında dosya hazırlıyor.
Birlikte bir araya gelerek buradaki sorunlar nereden kaynaklanıyor, nasıl bir çözüm üretilebilir, onların değerlendirmesini yapıyoruz. Uzun soluklu, Allah nasip ederse 3 yıl sürecek. Şimdiye kadar yaptığımız çalışmalarda raporları incelediğimizde hani sonuçları hani aldık. Hatta bunu da ileriki günlerde de hani açıklamayı da düşünüyoruz.
Heyet bugüne kadar topladıkları ve elde ettikleri verileri bir dosya haline getirdi ve önümüzdeki günlerde fikirlerini açıklayacak.